Evde çocuklarımla Farsça yerine Türkçe konuşuyorum. Annem de babam da Türk. Türklüğümle gurur duyuyorum. Bu sözler İran'ın yeni Cumhurbaşkanı Mesud Pezeşkiyan'a ait. Pezeşkiyan ikinci tura kalan İran seçimlerinde on altı milyondan fazla oy alarak yüzde elli üç nokta yedilik oy oranıyla ülkenin dokuzuncu Cumhurbaşkanı oldu. Pezeşkiyan'ın rakibi muhafazakar kanattan Said Celili ise on üç milyon civarında oy oranıyla Pezeşkiyan'ın karşısında kaybetti. Peki Pezeşkiyan kim? bin dokuz yüz elli dörtte Mahabad kentinde doğdu. Soyadı Farsça'da doktorlar anlamına geliyor. Zaten kendisi de Tebriz Üniversitesi Tıp Fakültesini bitirdi. bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz seksen sekiz yılları arasında Irak Savaşı'na katıldı. Burada hem muharip hem de doktor olarak görev yaptı. Kalp cerrahisi uzmanı Pezeşkiyan bin dokuz yüz doksan dört ve bin dokuz yüz doksan dokuz yıllarında Tebriz Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin rektörlüğü görevini üstlendi. bin dokuz yüz doksan dört yılında bir trafik kazasında eşi ve bir çocuğunu kaybetti. Geriye kalan iki oğlunu ve bir kızını tek başına yetiştirirken eski Cumhurbaşkanı Muhammed Hatemi döneminde bin dokuz yüz doksan yedi yılında Sağlık Bakanı olarak atanmasıyla siyasi yaşantısı da başlamış oldu. Daha sonra yine Hatemi döneminde iki bin bir yılında bu sefer Sağlık Bakanı olarak görev yaptı. Pezeşkiyan iki bin sekiz yılındaki genel seçimlerde meclise girdi Tebriz bölgesini temsilen ve beş dönem boyunca Tebriz milletvekili olarak görev yaptı. Bu arada Pezeşkiyan daha önce de Cumhurbaşkanı olmak istedi. iki bin on üçte adaylık başvurusu yapsa da daha sonra başvurusunu başka bir adayın lehine geri çekti. iki bin on altı yılından itibaren ise İran Meclis Başkan Yardımcısı olarak dört yıl görev yaptı. iki bin yirmi bir yılına gelindiğinde ise Pezeşkiyan bir kez daha Cumhurbaşkanlığı yarışına girdi. Ancak bu sefer Pezeşkiyan'ın adaylığı İran Anayasayı Koruyucular Konseyi tarafından reddedildi ve Pezeşkiyan kariyerine milletvekili olarak devam etti. Türkiye kamuoyunda Türklüğü öne çıkarılsa da Pezeşkiyan bu seçim kampanyasında Beraye İran yani İran için sloganını kullandı. Pezeşkiyan'ın İran'da herkesin Cumhurbaşkanı olmak istediği açık. Pezeşkiyan ayrıca seçildikten hemen sonra Hümeyni'nin Tahran yakınlarındaki mezarını ziyaret etti ve İran için dostluk zamanı gelmiştir dedi. İran'da eski Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin bir helikopter kazasında hayatını kaybetmesinin ardından İran'da başlayan bu siyasi boşluk Pezeşkiyan'ın seçiminin ardından sona ermiş gibi görünüyor. Yeni bir dünya savaşının her gün daha fazla konuşulmaya başlandığı bu iklimde reformist bir cumhurbaşkanıyla yoluna devam etmeyi seçen İran'ın ulusal ve uluslararası konularda izleyeceği rota bütün dünya tarafından yakından takip edilecek. İran'da yaşanan bu değişimin sonuçları ise zamanla ortaya çıkacak. Ancak Pezeşkiyan'ın da aynı diğer İran Cumhurbaşkanları gibi özellikle uluslararası konularda ülkesinin çıkarlarını esas alacağını söylemek mümkün.